Sayın Belediye Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli Ispartalılar, mazbata törenimizin hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Yüksek Seçim Kurulumuzun Isparta Merkez İlçe Başkanımız Sayın Çağrı Kılıç Beyefendi'yi mazbata töreni için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. 31 Mart yerel seçimlerinde yeniden Isparta Belediye Başkanı seçilen Sayın Şükrü Başdeğirmen Beyefendi'yi, kıymetli eşi Şadiye Hanımefendi'yi ve oğlu Celal Başdeğirmen Beyefendi'yi alkışlarınızla mazbatasını almak üzere kürsüye davet etmek istiyorum.
Sayın Başkanımı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Seçimlerin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Isparta'yı en güzel şekilde yöneteceğine, idare edeceğine, belediye hizmetlerini tam ve kusursuz yerine getireceğine inandığımız başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bugün biliyorsunuz Avukatlar Günü, tüm Isparta'daki saygıdeğer avukatlarımızın gününü kutluyorum.
Ben de Sayın Başkanıma ve bu heyete, tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Avukatlar Gününüzü, bize vermiş olduğunuz destekleri de ayrıca tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, konuşmalarını yapmak üzere Isparta'nın yeniden seçilen belediye başkanı Sayın Şükrü Başdeğirmen Beyefendi mikrofonu teslim ediyorum.
Çok değerli dostlarım, arkadaşlarım, değerli mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Seçimlerden sonraki bu önemli günümüzde, mazbata törenimizde yanımızda olduğunuz için, bu önemli ve değerli günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerim, dostlarım, arkadaşlarım, 31 Mart 2024 seçimlerini geride bıraktık. Rabbim nasip etti, siz değerli vatandaşlarımız, hemşerilerimiz ve tüm dostlarımızın oylarıyla vazife yeniden bizlere tevdi edildi. Bunun ne kadar değerli, ne kadar anlamlı, ne kadar gurur verici ve onur verici olduğunun bilincindeyim. Bunun sorumluluğunun ne kadar üst seviyede olduğunu da çok iyi biliyorum. Sizlerin vermiş olduğu oylar mutlaka karşılığını bulacaktır. 5 yıl önce yine böyle bir mazbata töreninde, o zaman Halk Eğitim Merkezi'nde yapmıştık. Bu görevi bizlere tevdi etmiştiniz. Ondan sonraki 5 yıl içerisinde hem 5 yılımızı, geçtiğimiz 5 yılımı değerlendiren hem de bundan sonraki 5 yılda neler yapabileceğimizin anlamı olan bu güzel sonucun kıymetini bilerek önümüzdeki 5 yılı en iyi şekilde geçireceğiz. Öncelikle bir önceki dönemde yaptığımız gibi yakamızda parti rozetimizi değil, Türk bayrağını taşıyarak bu yıl dönemde, 5 yıllık dönemde de aynı hizmetleri yerine getireceğiz inşallah. 5 yıl önceki yapmış olduğumuz 5 yıl içerisinde çalışmalarımız, bundan sonra da yapacağımız çalışmalarımız memleketimize öncelikle hayırlar getirsin. Değerli misafirlerimiz, gerçekten öyle büyük bir sorumlulukla, öyle bir istek ve heyecanla bu görevi alıyorum ki sanki ilk kez, daha ilk kez belediye başkanı olur kadar çok heyecanlıyım. Bu heyecan inşallah hiç bitmez. Hep beraber şehrimizi çok daha güzel yerlere götürürüz. Burada tabii ki bizler ekibimle beraber 5 yıl hizmet ettiğim meclis üyelerimiz, personelde olan mesai arkadaşlarım hep beraber hizmet ettik. Ve sonucunda da güzel bir sonuçla, Türkiye'ye örnek olan bir sonuçla sandıkları kapattık.
Sayın Cumhurbaşkanımıza şu sözü vermiştim. Sayın Cumhurbaşkanım, inşallah bu dönem oyunu en çok artıran il Isparta olacaktır dedim. Benim elimi kaldırdığında İstanbul'da Isparta istiyorum deyince Sayın Cumhurbaşkanım Isparta'yı size getireceğim Allah'ın izniyle ama en fazla oy alan il olarak getireceğim dedim. Rabbim nasip etti. Rabbim nasip etti. Bu sonucu aldık. Burada tabii ki hiçbir şeyi hiç kimse kendi başına yapamaz. Bunun bilincindeyiz. Mutlaka ekip işi, beraber çalıştığı ekibi, beraber olduğu teşkilatı, beraber olduğu ailesi, dostlarıyla bu işler yürüyerek bugünlere geliyor. Eğer ki bizler ekip çalışmasının dışına çıksaydık bu başarıyı elde etmemiz mümkün değildi. Öncelikle istişare. Bizler sürekli istişare ederek hizmetlerimizi ortaya koymaya çalıştık. Milletvekillerimizle, il başkanlığından tut tüm teşkilatımızla, yönetim kurullarıyla, tüm arkadaşlarımızla bu yola, bu davaya kendisini koymuş, gönlünü koymuş arkadaşlarımızla beraber çalışarak bu başarıyı elde ettik. Türkiye'de sadece Isparta bir önceki aldığı dönemdeki oydan daha fazla oy alarak göreve gelen bir belediye olduk. Ve bundan da çok büyük gurur duyduk. Bu takdirler sizlerin sayesinde. Sizler bize destek vermeseydiniz, sizlerle beraber bu yolu yürümeseydik, burada o başarıyı elde etmemiz mümkün değildi. Yani biz aynı şekilde devam ederek birlik beraberlik içerisinde yürüyebilirsek Isparta'mıza çok daha güzel, çok daha fazla hizmetleri sunabileceğimiz inancındayım. Değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, bu hizmetleri yaparken bize tabii ki milletvekillerimiz çok destek oldu. Bir önceki dönemdeki milletvekillerimizle bu dönemdeki milletvekillerimiz Ankara'ya gittiğimiz zaman hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmadılar. Ne zaman bir bakana gidecek olsa veya farklı şekilde hizmet işimiz olsa orada hemen yanımızda oldular. Teşkilatımız her zaman bizimle beraberdi. Son çalışma anında bile bu seçim çalışmasında da o kadar güzel hizmetlerle birlik beraberlik içerisinde çalıştık ki ve sonuçta da burada bu coşkulu dostane beraberliği sağladık.
Bizler vatandaşa en yakın şekilde yanında olarak onların her türlü ihtiyacını görerek bugünlere geldik. Şimdi Türkiye'deki sonuçlara baktığımız zaman yorumlar yapılıyor. Ya oraya çok hizmet edilmişti, orada bu kadar şey yapıldı, Isparta'ya şu yapıldı. Daha fazlasını yapmak, daha iyisini yapmak bizlerin vazifesi. Her şeyin daha iyisini yapabilmek ve ülkemizde bu yarışın en önünde olmak bizler için çok önemliydi. Çok şükür. Ama biz şunu yaptık tabii ki 2019 Mart 31'indeki seçimde seçimi kazandıktan sonra hiçbir vatandaşımızı ayırt etmedik. Bize oy verdi vermedi demedik. Hangi mahalle bize oy vermediyse biz o mahalleye hizmet etmeyiz demedik. Okullara yapacağımız hizmetlerde bundan bize ne, bunun işi Milli Eğitim'in demedik. Sağlık kurumlarında yapılması gereken çalışmalarda evlere gidip sağlıklı hizmetlerini verirken bizim işimiz değil sağlık işi, Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü yapsın demedik. Spor, gidin her şeyi Gençlik ve Spor Bakanlığı yapsın demedik. Isparta'mızı bir spor cenneti olma yolunda ilerletiyoruz. Yani köyler bizim mücavir alanımızın içerisinde değil demedik. Hiçbir şekilde, hiçbir bahane, pandemi oldu da şunu yapamadık veya farklı işte afetler yaşadık, ekonomik kriz oldu da yapamadık demedik. Vermiş olduğumuz sözlerin %90'ını yerine getirerek bugün karşınıza geldik. Alnımız açık, başımız dik, gururla gittik. Çünkü biliyoruz ki bize hiçbir vatandaşımız olumsuz bir şey söylemeyecek. Hiçbir yerde belki de olmamıştır. Çıktığımız mitinglerde mikrofonu halka bıraktık. Konuşabilirsiniz dedik. Aslında o kadar riskli bir şey ki mikrofonu halkın içine koymak tam seçim arifesinde. Seçim arifesinde bunu hiçbir belediye başkanı yapmaz. Olur ya içinden bir tanesi başka şey söyleyebilir. Memnuniyetsiz olduğu bir şey vardır, ona bir şey diyebilir. Ama Allah'ın izniyle herkese tek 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 mikrofonu uzatabilen bir belediye başkanı olduk. Ve hiçbir yerde kimseyi ayırt etmedik. Bana oy verdi, vermedi demedik. Herkesi eşit tuttuk. Her ilimiz, ilçemize, mahallemize, köylerimize, beldelerimize ne kadar yapılması gereken hizmetimiz varsa hepsine taşıdık. Bizler merkez köylerimize doğalgazı götürürken bunlar bizim işimiz değildir demedik. Köylerimizde ve Isparta'mızda 105 tane yanan ve oturmayacak durumda olan evleri yaparken bunlar bizim işimiz demedik. Değil demedik. Sadece Isparta'nın çizgisinin içerisinde, mücavir alan çizgilerin içinde kalmadık.
Her yere, her şekilde devletimizin bize vermiş olduğu imkanları taşıyarak devletimizin milletine hizmet etmede sürekli yarış halinde olduk. Ondan dolayı da çok gururluyuz ve mutluyuz. O kadar çok evine gidip ihtiyacını karşıladığımız, bütün insanlarımızın işini gördüğümüz vatandaşlarımızla karşılaşıp onların dualarını almak bizleri her zaman için mutlu etmiştir. Ben buradan tüm vatandaşlarımıza, bize güvenen, bizim bu işte başarılı olabileceğimize inanan ve önceki dönemde aldığımız oydan daha fazlasını veren tüm halkımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir 5 yıl daha sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bizlere tevdi ettiğiniz bu ulvi görevi yapmaktan çok büyük onur duyacağım. Bu güveninizi boşa çıkarmayacağım. Tüm vatandaşlarımızın oy versin vermesin, hepsinin taleplerini bugüne kadar nasıl yaparak geldiysek bundan sonra da yaparak devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Evet, değerli arkadaşlar, lafın kısası, Rabbim bize bu görevi nasip ettiyse o nasibi en iyi şekilde sonuna kadar hak, hukuk, adalet içerisinde hiç kimsenin hakkını başkasına geçirmeden, belediyemizin hakkını da kimseye yedirmeden bu görevi yaparak tüm insanlarımızın hizmet alabileceği şekilde hem vaktimizi hem de nakdimizi harcamaya devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki dönemde o kadar güzel projelerimiz var ki o büyük projelerin hepsini sizlerin önüne getireceğiz. Ve şu anda daha da güçlü olduğumuzu görüyorum. Daha da bu işi başaracak durumda olduğumuzu görüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanımız dedi ki kazanan illeri gezeceğim. Biliyoruz ki iller arasında bizi de önceliğini alacaktır. Çünkü almış olduğumuz oyla, oy farkıyla biz bunu hak ettik. Ve çok güzel hizmetleri Cumhurbaşkanımızın Isparta'mıza sunacağından da hiçbir şüphemiz yoktur. Evet, milli irade tecelli etti ve sonuçta demokrasimiz olması gereken durumla sonuçlandı. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim aldığımız görevde sizlerle beraber hayırlı işler yapmayı nasip eylesin.
Rabbim bu güzel kutsal görevi bu mübarek günde hem cuma günü hem de 1000 yıldan daha hayırlı olan Kadir Gecesi günü, Kadir gününde almamız bizim için çok da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu mübarek günde atmış olduğumuz ilk adım, belediyeye şimdi gidip belediyemize gireceğiz. Mazbatayı almadan belediyeye gitmedim. Görevim bende olmasına rağmen. Ama bazı yerlerde görüyoruz ki daha seçim sandıklarında fazlalıklarını gördükleri zaman kapıları kırarak girenler var. Biz burada yaşadık bundan önce ama şu anda bizim yapmış olduğumuz mazbatayı almadan etik olan belediyeye girmemektir. Biz 4 gündür girmedik. Evet, bu cumanın yüzü suyu hürmetine, Kadir gecemizin yüzü suyu hürmetine Rabbim kızıma da şifa versin. Geçen 2019'daki mazbata töreninde 4 kişi fotoğraf çekilmiştik ama şimdi 3 kişiyiz. Ailem, oğlum, eşim. Rabbim onu da bize bağışlasın ve hep beraber bu güzel günleri daha güzel, daha farklı şekilde yaşamayı bizlere nasip etsin. Bu güzel mazbatayı almamda tabii ki siyasi olarak milletvekillerimiz, teşkilatımız, Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu destek, bakanlarımızın vermiş olduğu destek, personel arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, meclis üyelerim, bir önceki dönemdeki çalıştığım meclis üyelerim, şimdi de bugünden sonra çalışacağım değerli meclis üyelerim. Hepsiyle beraber Allah'ın izniyle bu başarıları elde ettik, elde etmeye de devam edeceğiz. Ama teşekkür ederim. Ama tabii ki en çok da yanımda olan, beraber bu yolu yürüdüğüm eşim Şadiye Hanım'a ve oğlum Celal'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim bu hayırlı yolu bizlere daim kılsın. Hep beraber hiç eksiksiz sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde de 5 yıl içerisinde en güzel hizmet etmeyi de nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.